BLOODRİDE isimli 6 bölümlük 30'ar dakikadan oluşan bu mini dizinin ilk bölümünde başrol olarak 3 karakter yer alır. Anne, baba ve kız. Bu 3 kişi 15 yıldır kimsenin taşınmadığı bir kasabaya taşınırlar. Anne ise o kasabaya taşınmak istemez ama baba bu konuda ısrarlıdır çünkü ev daha ucuzdur ve daha az parayla geçinebileceklerdir ve evin çocuğu olan kız bu durumdan çok memnundur çünkü evi çok sevmiştir. Ardından anne kocasına buraya hiç kimsenin gelmeyeceğini, kimsesiz olduklarından bahseder. Ertesi gün pek çok kasabalı bu aileyi ziyarete gelir, hepsi bir yandan 15 yıldır onarılmayan bu evi tamir etmeye başlarlar ama hepsinin kucağında birer hayvan vardır, kiminin hınzır, kiminin köpek, kiminin kedi. Anne bu durumdan çok hoşnutsuz olur, öyle ki herkes ellerindeki hayvanları taparcasına sevmektedir. Ardından kasabalı tüm işleri hallettikten sonra hep birlikte oturup yemek yerler ve evin annesi hala bu durumdan hoşnutsuzdur çünkü herkes güler yüzlü ve mutludur. Sabah olunca evin annesi ormanda koşuya çıkar ve dünkü gördüğü iki kadının ormanda sohbet ettiklerini görünce onları gizlice takip ederek şaşkınlıkla onlara bakar ve kadının kedisini bir bıçakla kestiğini görünce şaşkınlıkla oradan kaçmaya çalışır. Ancak anne diğer iki kadına yakalanır ve diğer iki kadın bu gizli kasabanın Vikinglerden beri süregelen sırrını açıklayarak kediyi kurban ettikleri taşın Vikinglerin uğur taşı olduğunu ve her kim çok sevdiği, derinden bağlı olduğu bir şeyi bu taşa kurban ederse o kişinin çok zengin veya çok uğurlu olduklarını ve bu olayı kasabalının çok uzun zamandır yaptığını, bu yüzden herkesin bir hayvanın olduğunu ve bu hayvanları çok fazla sevdiklerini ve bağlandıklarını anlatırlar. Anne ise şaşkınlıkla bu olayı dinler ve çok fazla para biriktirip şehre taşınmak istediği için hemen evinin bodrum katındaki fareyi yakalar, ormana götürür ve onu taşa kurban eder. Hemen derede kanlı yüzünü ve üstünü temizledikten sonra marketten bir kazı kazan alır ve hemen kazımaya başlar. Ancak kazı kazandan para kazanamaz, sinirle o iki kadının yanına gider ve kadınlar anneye daha çok sevdiğin bir kişiye kurban etmelisin derler ve kadın düşünceli bir şekilde eve gider, evinin bahçesinde köpeğini görür ve hemen onu alıp taşa kurban eder. Daha sonra bir milli piyango bileti alır ve televizyonun karşısına geçip biletini takip eder ancak biletinin çoğu rakamı tutsa da son iki rakamı tutmadığı için büyük ikramiyeyi kaçırır ve ardından tekrar sınırlı bir şekilde o iki kadının yanına giderek nerede yanlış yaptığını sorar. İki kadın ise çok daha derinden sevdiğin bir şeyi kurban etmelisin derler. Anne evine gider ve o sırada kızı ile kocasının köpeklerinin kaybı hakkında konuştuklarını görür. Ardından adam karısının yanına gelir ve ona ne olduğunu sorar. Karısı ise köpeklerinin ormanda öldürüldüğünü ve oraya gitmeleri gerektiğini söyler. Bu sırada yatakta yatan kızları onları dinlemektedir. Gözü dönen anne kocasını hızlı bir şekilde ormana götürür ve kocasını Viking taşına kurban edecekken kızına yakalanır. Kız annesine bunu yapmaması gerektiğini söyler ancak para hırsından gözü dönen kadın kocası baygınken kızını boğmaya ve öldürmeye çalışır. Çünkü istediği tek şey paradır, öyle ki kocasından daha çok kızını sevdiği için dileğinin daha çabuk kabul olacağına inanır, bu yüzden kızını boğmaya çalışır. Kızı ise yerden bir taş alır ve annesinin kafasına vurur. Annesi taşın üstünde oracıkta ölür ve babası ile kız oradan ayrılır. Ardından kız annesini öldürdüğü için çok zengin olur ancak daha fazla zengin olmak için babasını da o taşta öldürür. Artık kız Viking şansına sahip olduğu için dünyanın en büyük şirketinde CEO olmuştur.